Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci Yeni'nin önemli şairlerinden olan Sezai Karakoç'un Manorosa şiirini paylaşacağız. Manorosa Sezai Karakoç'un üniversite yıllarında platonik bir aşkla bağlandığı Muazzez Akkaya'ya yazılmış bir şiirdir. Şair bir toplantı sırasında bir etkinlikte şiiri Okur ve büyük bir beğeni alır. Fakat e, Muazzez Akkaya'da bu aşkın bir karşılığı yoktur. Tek taraflı bir aşktır yaşanan. Ve Seze Karakoç Astokriş şeklinde yazdığı bu şiiri yıllar sonra bozar, Astokriş'ini bozar ve kitabına o şekilde alır. 1900 52 baharında yazılmış olan şiir, 2000'li yıllara kadar elden ele, dilden dile kutsal bir metin adeta genç aşıklar arasında dolanır, durur. Şair, e, ancak Astrokrişini bozduktan sonra ve bazı kelimelerini değiştirdikten sonra şiiri kitabını alır. İkinci yeninin mistik şair olan Sezai Karakoç, yaşamış olduğu bu beşeri aştan bir şekilde ilahi aşka geçmişte olur ve bir daha da herhangi bir beşeri aşk yaşamaz ve hayatını bir başka kadınla birleştirmez. Seze Karakoç, Ankara Siyasal'da okuduğu dönemde aynı zamanda ikinci yeninin önemli şairlerinden Cemal Süreyya ile Ece Ayhan'la da sınıf arkadaşıdır. Monaroz'a siyah güller, ak güller Gülcenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah, senin yüzünden kana batacak Monaroz'a siyah güller, ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar, Bakar ürkek ürkek tavşanlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Zeytin ağacının karanlığıdır. Elindeki elma ile başlayan bir yakut yüzükte aydınlanan sır, sıcak ve minnacık yüzündeki kan zeytin ağacının karanlığıdır. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur, bir mumun ardında bekleyen rüzgar. Işıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Açma pencereni, perdeleri çek, Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek, anla Mona Rosa, ben öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zaman çabuk çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir söndü lambalar. Uyu da turnalar gelsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman çabuk çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı? Ah beni vursalar bir kuş yerine, akşamları gelir incir kuşları. Ki ben monaroza bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışlar su kenarında. Ki ben monaroza bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, Meyveler sabırla olgunlaşırmış, Bir gün gözlerimin ta içine bak, Anlarsın ölüler niçin yaşarmış, Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Artık inan bana muhacir kızı, Dinle ve kabul et itirafımı, bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı, Alev alev sardı her tarafımı, Artık inan bana muhacir kızı. Altın bilezikler, o korkulu ten, Cevap versin bu kanlı kuş tüğüne, Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne, altın bilezikler o korkulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, gülcenin gülleri ve beyaz yatak, kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Monarosa, siyah güller, ak güller. Evet arkadaşlar bir başka şiirde ve şairde tekrar buluşmak dileğiyle daima Türkçe YouTube kanalında kalmaya devam ediniz.